Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu videoda sahurda yapabileceğimiz 7 farklı tarif hazırladım. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler. İlk önce bazlamadan sebzeli tost hazırlıyorum. Bu bazlamanın tarifini Ramazan hazırlıkları videomda bulabilirsiniz. Videomu açıklamalar bölümüne ekliyorum. Tostu yarım bazlamayla hazırlıyorum. Yarısının arasını açarak tost makinesine yerleştiriyorum. Bazlamanın bir parçasına doğranmış yeşil biber ve domates koyuyorum. Tost makinesine yapışmaması için de üstüne yağlı kağıt kapatıyorum. Makinayı kapatıyorum arkasından. Arada kontrol ederek domatesler hafif yumuşayınca üstüne kaşar dilimleri koyuyorum. Bazlamanın diğer yarısını da üstüne kapatıyorum. Kaşar eriyince tostumuz hazır. Sırada mantarlı omletimiz var. Bunun için tavaya yaklaşık 3 yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. Üstüne yıkayıp hazırladığım 6 orta boy doğranmış kültür mantarını ekliyorum. Mantarları ara ara karıştırarak pişiriyorum. Mantarlar pişerken diğer malzemelerini hazırlıyorum. 2 yumurtayı güzelce çırpıp üstüne bir küçük kase rendelenmiş kaşar ekleyerek karıştırıp hazırlıyorum. Mantarlar suyunu bırakıp tekrar çekinceye kadar pişiriyorum. Mantarlar pişince üstüne tuz ve karabiber ekleyip hazırladığım kaşarlı yumurtayı da üstüne döküyorum. Tavanın üstünü uygun bir kapakla kapatıp pişmeye bırakıyorum. Arada kontrol ediyorum. Altı pişince bir tepsi yardımıyla omleti ters çeviriyorum. Diğer tarafı da piştikten sonra nefis omletimiz hazır. Sırada kuru domates ezmesi var. Bunun için 50 tane ince dilimlenmiş domates kurusunu önce yıkıyorum. Yıkadıktan sonra bir kaba alıp üstünü geçecek kadar kaynar su ekliyorum. 20 dakika yumuşaması için kaynar suda bekletiyorum. Yumuşayan domateslerin suyunu süzdürüp rondoya alıyorum. Rondoda birazcık eziyorum.
Ezdikten sonra 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı acı toz biber, 1 çay kaşığı sumak, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay bardağının 3'te 1'i kadar zeytinyağı, 1 çay bardağı ceviz ve 1 yemek kaşığı nar ekşisi ekleyip rondodan geçiriyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bildirim zilini açarak yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Salçanın tuzu yeterli olduğu için tuz eklemedim. Rondoda hepsini güzelce karıştırarak eziyorum. Ezmeyi bu şekilde hazırlayarak arkasından tabağa alıyorum. Ekmeğe sürülebilir nefis bir ezme oldu. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Sırada kahvaltıların vazgeçilmezi menemen var. Bunun için bir tavaya 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Üstüne ince ince doğradığım bir küçük soğanı ekliyorum. Sonra soğanı güzelce kavuruyorum. Kavrulan soğanların üstüne 4 tane yeşil biber, bir tane de kapya biberi ince ince doğrayıp ekliyorum. Sonra bunları hep birlikte kavurmaya devam ediyorum. Biberler de kavrulduktan sonra üstüne 4 tane küçük küçük doğradığım domatesleri ekliyorum. Domatesleri de pişene kadar ara ara karıştırmaya devam ediyorum. Domatesler de piştikten sonra 3 tane yumurta ekliyorum. Yumurtaları pişmesi için kaşıkla dağıtıyorum. Tuzunu da ekleyerek pişirmeye devam ediyorum. Yumurtalar güzelce piştikten sonra menemen hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Sırada poğaça ile yapacağım tost var. Tost için hazırladığım bu poğaçanın tarifini Ramazan hazırlıkları 2 videomda bulabilirsiniz. Videoyu açıklamalar bölümüne ekliyorum. Poğaçayı ikiye bölüyorum. Tost makinesine alıp bir tarafına sucuk koyuyorum.
Tost makinesine yapışmasın diye üstüne yağlı kağıt koyuyorum ve tost makinesini kapatarak sucukları pişiriyorum. Diğer tarafının da pişmesi için sucukları ters çeviriyorum ve tekrar yağlı kağıdı koyup yine makinayı kapatarak sucukları pişiriyorum. Sucuklar pişince üstüne kaşar dilimleri koyuyorum. Poğaçanın diğer yarısını da üstüne kapatıyorum ve tekrar makinayı kapatarak tostu hazırlamaya devam ediyorum. Kaşarlar eriyince tost hazır. İsterseniz üstüne tereyağı sürebilirsiniz. Bu şekilde poğaçalarla sizler de kaşarlı sucuklu tostlar hazırlayabilirsiniz. Şimdi de sırada benim kahvaltılarda severek yediğim domatesli kekikli bir tarif var. Domatesle kekiği denemediyseniz mutlaka denemenizi öneririm. Bunun için bir tavaya 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Üstüne dilimlenmiş 5 tane küçük domatesi ekleyip domatesleri pişiriyorum. Bir tarafı piştikten sonra diğer tarafını da çevirip güzelce domatesleri pişiriyorum. Domatesler piştikten sonra tuzunu ekleyip üstüne bir tatlı kaşığı kadar da kekik ekliyorum. Hemen arkasından bir küçük kase kaşar rendesi ekliyorum. Kaşarlar eridikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de sırada çocuklarımın çok sevdiği bir dürüm var. Bunun için bir tavada yarım tatlı kaşığı tereyağını eritiyorum. Üstüne sucuk dilimleri koyup sucukları güzelce pişiriyorum. Pişen sucukların üstüne kaşar rendesi ekliyorum. Hemen arkasından üstüne lavaş koyup ocağı kapatıyorum. Bu aşamada zaten kaşar eriyor. Rahat çevirebilmek için üstüne bir tabak koyup çeviriyorum. Tavada kalanları da ekleyerek bu lezzetli dürümü hazırlıyorum. Lavaşın tarifini Ramazan hazırlıkları videomda bulabilirsiniz. Videomu açıklamalar bölümüne ekliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.